Derman Doğada YouTube kanalına hoş geldiniz. Kefir nedir? Kemik sağlığından sindirime, sinir sisteminden mide hastalıklarına varana kadar vücudun hemen hemen her organına faydası bulunan kefir neye iyi gelmiş? Kefirin en önemli faydası bağışıklık sistemini güçlendirmesidir. Vücuttaki zararlı maddelerin üretilmesini durdurur. Bağışıklığı ve bünyeyi kuvvetlendirir. Kefirin sindirim sistemine faydası büyüktür. Özellikle bağırsaklardaki zararlı mikropların oluşup çoğalmasını önler. Yararlı olanları ise tutar. İshal, kabızlık gibi bağırsak rahatsızlıklarına birebirdir. İçerisindeki kalsiyum sebebiyle kemik sağlığını korur ve güçlendirir. Günde bir bardak kefiri düzenli içmek faydalarını uzun vadede görmenizi sağlayacaktır. İçerisindeki B vitamini sebebiyle sinirleri yatıştırır ve depresyonu azaltır. Aynı zamanda gevşeme ve uyku hissini yarattığından her gece yatmadan bir bardak kefir içmek çok yararlı olacaktır. Midede rahatsızlık veren şişkinliği önlediği gibi aynı zamanda hücreleri de yeniler. Asitli içeceklerin yarattığı gazı azaltır ve gerekli kalsiyumun alınmasını sağlamaktadır. Fermente bir süt içeceği olan kefir, sütün yapısında bulunan temel besin öğelerin büyük çoğunluğunu içermektedir. İçeriğinde başta protein olmak üzere kalsiyum, fosfor, magnezyum, selenyum, A, E, B1, B12 vitamini ve bağırsak florasını düzenleyen birçok yararlı mikroorganizma bulunmaktadır. Kefir evde nasıl yapılır? 1 litre kaynatılmış ve ılıtılmış süt içine yaklaşık ceviz büyüklüğünde bir kefir mayası eklenip tahta kaşıkla karıştırılır. Cam şişede ya da kavanozda 24 saat mayalanması bekledikten sonra ayran gibi sulu yoğun kıvama gelen kefirin plastik bir süzgeç yardımıyla süzülmesi gerekir. Yüksek besin değeri ve sağlık üzerine etkilerinden dolayı çocukların, hamilelerin, yaşlıların ve laktoz intoleransı olan kişilerin günlük diyetlerinde bir su bardağı kefir tüketmeleri tavsiye edilmektedir. Yemeklerde yoğurt, ayran yerine tüketebileceği gibi ara öğünlerde yanında meyve ile tüketilmesi uygundur.